No, intanto mi dispiace per i tifosi presenti eh, e i tifosi eh, turchi, appassionati di calcio, mi dispiace tanto per questo.
Teknik Direktör Vincenzo Montella'nın basın açıklaması. Pressekonferenz vom Teamchef Vincenzo Montella.
Yani öncelikle üzgün olduğumu söyleyebilirim buraya gelen taraftarlarımız için ve evden bizi seyreden taraftarlarımız için.
Video haberi sunumu hazırlayan Dik Gazete Dijital Yayınlar Genel Müdür Yardımcısı Hülya Ayhan.
Ma sono state due partite diverse, no, tra il primo e il secondo tempo.
Ama baktığınızda ilk yarıdaki futbolla ikinci yarıdaki futbolla çok farklı iki tane maç oldu.
w w w nokta dikgazete nokta com.
Primo tempo, sinceramente, credo che, che, che abbiamo espresso un buon gioco con degli errori, soprattutto nel disimpegno che, che, che ha permesso i gol all'Austria.
Yani baktığınızda ilk yarıda iyi bir futbol oynadığımızı söyleyebilirim. Sadece bazı pozisyonlarda hatalıydık ve onlara golleri verdi.
Sicuramente, sicuramente per quanto creato anche in questa partita, eh, un gol nel primo tempo era poco, perché abbiamo avuto molto di più, è una cosa che dobbiamo migliorare assolutamente.
Yani kesin bir şey var geliştirmemiz gereken, o da gol atmak. Çünkü baktığınızda ilk yarıda çok fazla pozisyona girmemize rağmen sadece bir tane gol attık.
E il secondo